Evet, merhaba. Bugün çok güzel bir tatlı yapacağız. Sütlü tatlı, irmikli toplar yapacağız. Benim çok sevdiğim, Ramazan'da da çok hafif olduğu için tercih ettiğim bir tatlı. Umarım siz de çok beğenirsiniz yaparken. Malzemelerimiz ne? 3 su bardağı sütümüz var. 1 su bardağından biraz eksik. Ortalama 8 yemek kaşığı falan yapıyor bu. İrmiğimiz var. 1 su bardağı şekerimiz var. Malzememiz çok az bu arada, herkes evde rahatlıkla bulundurduğu malzemeler. Sütümüz, irmiğimiz ve şekerimizi pişireceğiz. Pişirdikten sonra bir paket krem şantimiz var. Bunu da o şekilde kullanacağız. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Evet, soğudu irmiğimiz. Şimdi içine ben bir paket krem şanti koyacağım. Bardağı boşalttım görmeniz için. Bununla karıştırıyoruz. Evet, bayağı soğudu. Şöyle kıvamı. Ne yapıyoruz? Ben burada malzemeleri koyduğum zaman arkada kalmış, söylemeyi unuttum. Bir su bardağı kadar da öğütülmüş büsküvi tozu.
Burada Hindistan cevizimiz var. Onu da bulayacağız. Evet, tamam. Şöyle elimizi ıslatıyoruz. Yapışmasını önlemek için. Çok yumuşak çünkü. Şöyle. Hindistan cevizine buluyoruz. Şöyle tekrar yuvarlarsanız üstüne iyice yapışır. Evet. Gördüğünüz gibi irmikli lokumlarımız hazır servise. Dilediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Umarım tarifi yayınladığımızda beğenirsiniz. Çok güzel oldu. Herkese şimdiden afiyet olsun.